Bilecik merkeze bağlı Çukurören köyüne özgü acı biberin üretimi yaklaşık yüz altmış yıldır genetiği değiştirilmemiş tohumlarla üretimi devam ederken, bölgedeki çimento fabrikasının oluşturduğu toz ve duman bu yıl verimi düşürdü. Bilecik merkeze bağlı Çukurören köyünde yüz altmış yıldır yetiştirilen ve Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işaret belgesiyle tescillenen kırmızı biber köylüler tarafından hasadı yapılarak kendilerine özgü yöntemlerle kurutuluyor. Hasat sonrası köydeki hemen hemen her evin balkonuna, duvarına ve çatısına asılarak kurutulan kırmızı biberin oluşturduğu görüntü herkesin dikkatini çekiyor. Kurutulan biberler öğütüldükten sonra İstanbul, Ankara, Eskişehir, Bursa başta olmak üzere Türkiye'nin pek çok kentine gönderiliyor.
Köyümüzün tescilli biberi ne şu anda görmüş olduğunuz gibi hasatına başladık. Bunu biz e, ilk baştaki aşamalarını konuşursak Mart ayında bunun çimini başlıyoruz. Çimler büyüdükten sonra görmüş olduğunuz gibi böyle arazimize e, tekrar açlıyoruz yani. Böyle gördüğünüz gibi e, bakımları yaptıktan sonra biber de kızarınca topluyoruz. Topladıktan sonra e, bizim e, köyde vatandaşlarımız birer birer bunu diz, diziyorlar yani. Kuruttuktan sonra pazara, pazarlamasını da kendimiz yapıyoruz yani. Biz e, lokantalara, baharatçılara e, bunları çoğunlukla çorbalarda, kuru fasulyede, yemeklerde kullanıyorlar. Özelliği acı olmasına rağmen yemin lezzetini de alıyor. Yani özelliği bu zaten. Ata tohumu. Senelerden beri mesela yüz altmış senedir bunu yapıyoruz. Tohumunu hiç değiştirmedik. Her şey, her aşamasında kendimiz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi çimento fabrikasının yani bazen diyorlar hani duman çıkıyor. Dumanın e, zararı var. E, fabrikanın sahasındaki yapılan çalışmalardan dolayı toz, toz oluyor. Tabii bu tozun da zararı yani biber oluyor. Biberin verimini düşürüyor. Çürümesine neden oluyor. Bu şekilde yani.
Geçen yıl ne kadar rekolte vardı, bu sene ne kadar bekleniyor?
Yani şimdi geçen sene e, ortalama iki yüz dönümden yakın bir arazide yaptık. Dönümüne mesela ortalama e, iki ton aldığımıza göre seksen tonun üzerinde yani bir mal yapıyor. Bu sene o ürün yok yani.
Topluyorum bak.
Akşam, sabah sekiz, akşam beş.
Tamam.
De bırakıyoruz. Bu biber anamızdan doğduğumuz doğulu biz bunu yapıyoruz. Evet, anamızdan doğduğumuz doğulu yapıyoruz. Mar Mart aylarında başlarız ekme, çim, çimine ekme. Çimini büyütürüz, açlarız zaman gelince. Kazarız, sularız, bu hale getiririz işte. Ondan sonra topla dizeriz. Kuruduruz. Satala gene kış gelir, yaz gelir, gene o hareketi yaparız aynı aynı vaziyette. Tohumu bak bunun iyilerinden koruz. Bunun iyilerinden koyduğumuz zaman düzgünden, şu düzgünden, şu düzgünleri koyduk mu tohum olur. Atadan dededen bu tohumdan, aynı tohumdan yapılıyor.
Var.
Bizim yok. Köyde vardı, bizim yok.